İsmim Özlem Aras. 696 Kanun Hükmünde kararname ile 2018 yılında devletimiz tarafından taşeron çalışırken devlet kadrosuna alındık. Ancak şöyle bir durum oldu. Kanun hükmünde kararnamenin getirmiş olduğu sorunlar sebebiyle zorunlu emekli edilerek, yani 42, 45, 47, 50 yaşlarında zorunlu emekli edilerek işten çıkartıldık. Emekli edilmek için erken bir yaş olmasına rağmen özel sektörde iş bulamamamız da ayrı bir sıkıntı. Yani bizler şu anda 10 bin lira emekli maaşı alıyoruz ve 10 bin lirayla geçinmeye çalışıyoruz. Sosyal güvenlik hakkı anayasal bir hak olmasına rağmen bizlerin zorla emekliliğe sevk edilmesi ve işten çıkartılması çok büyük bir haksızlıktır. Şunu istiyorum sayın devlet büyüklerimizden ve sayın Cumhurbaşkanımızdan, zorunlu emekli mağdurları sayı olarak 167 bin kişiyiz Türkiye genelinde. Bizlerin sesini duysun, bizleri görsün, bizim mağduriyetimizi hissetsin ve bizleri tekrardan işimize iade etsin. Bu devlet kadrosunda devletimize mali külfet olacak bir durum değil. Bizim zaten bir işimiz vardı. Ekstradan bir iş istemiyoruz. Bizi kendi işimize iade etmelerini talep ediyoruz. Buradan sesimizi duymalarını istiyoruz.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz hepiniz. Bugün burada yine bir emek adına, haksızlıklar adına açıklamalar yapacağız. Öncelikle zorunlu emekli edilen kardeşimizin de belirtmiş olduğu gibi bir kanun çıkıyor. Bir kanun 3 Mart'ta çıkıyor. 2 Mart'ta çalışan zorunlu emekliye sevk ediliyor. Fakat 4 Mart'ta emekliye gelen çalışmaya devam ediyor. Bu haksızlık bir an önce giderilmelidir. Anayasa Mahkemesi 27 Aralık 2023 tarihinde bunu karara bağladı. Normal şartlar altında 28 veyahut da 29 Aralık'ta kısa kararın açıklanması gerekirken ve halen bu karar açıklanmamıştır. Bugün Şubat'ın 18'indeyiz. Dolayısıyla bu mağdur arkadaşlarımızın kadroya yeni geçmiş, tabiri caizse mali hakları yeni iyileşmiş olan bu arkadaşlarımızın zorunlu emekli edilmesi kabul edilemez. Bunu devlet büyüklerimizden rica ediyoruz. Bu çok önemli bir konudur. Kalifiye bir personel, kamuda kalifiye bir personel olmak kolay değildir. 20 yıl, 25 yıl hizmet ettiler. Bunun sonucunda da bir anda kapının önüne koydular. Nedir? Kanun hükmünde kararnameyle kadroya geçtin. Artık emeklilik günün dolduğu için seni işten çıkarıyoruz dediler. Bu mağduriyetin bir an önce giderilmesini rica ediyoruz.
Evet değerli arkadaşlar, bildiğiniz üzere Ocak ayı itibariyle kamuda, kamu personeline, memurlarımıza, emeklerimize %49 oranda bir zam yapıldı. Fakat kamu işçilerine bu zam oranı 32.57'de kalmıştır. Kesinlikle bu çifte standardın bir an önce kalkması gerekiyor. En az %15 oranında kamu işçilerine ek zam ve seyyanen zam yapılmalıdır. Ocak ayında açıklanan enflasyon oranına baktığımız zaman 6.57 oranda, 6.70 oranda bir enflasyon oranı çıktı ortaya ve kamu işçileri Nisan ayı itibariyle %20 vergi dilimine girecek arkadaşlar. %5 de buradan gidiyor. Şimdiden %12 civarında bir hak kaybı yaşamıştır. Yani ücretleri erimiştir. Bir an önce bu konunun meclise getirilmesi ve nasıl emekliye, memurlarımıza %49-50 oranda zam yapılmışsa bu zamın bütün kamu işçilerine de yapılmasını talep ediyoruz. Bugün bu meydana gelen arkadaşlarımız eğer bu mağduriyet yaşamamış olsa, geçim sıkıntısı yaşamamış olsa gelip burada duygularını dile getirmezlerdi. Bunun önemsenmesini istiyoruz. Özellikle devlet büyüklerimizden rica ediyoruz. Bu konu meclis kapanmadan önce, bildiğiniz üzere yerel seçim var ve en fazla Mart'ın ilk haftasına kadar meclis açık kalacak. Ondan sonra da milletvekillerimiz seçim bölgelerine gidip çalışmaya başlayacaklar. Bu kısa dönem içerisinde bu seyyanen veyahut da ek zamın yapılmasını talep ediyoruz. Evet, değerli arkadaşlarımız, dikkat ederseniz hep dedik tayin, tayin, tayin. 696 kanun hükmünde kararnameyle kadroya geçmiş olan arkadaşlarımıza bu tayin hakkı verilmemiştir. 20 yıldır, 25 yıldır görev yapan arkadaşlarımız var burada. Bu tayin hakkını alamazken İŞKUR aracılığıyla işe başlamış olan değerli emekçi kardeşlerimiz 2 yılını doldurduktan sonra tayin hakkı elde etmiştir.
Bu nasıl bir çifte standarttır? Eşler birbirinden boşanıyor. Çocuklar anne ve babayla birlikte yaşayamıyor maalesef. Anne bir şehirde, baba bir şehirde. Bakın şu çocuğa bakın, çocuğumuza, evladımıza bakın. Bu soğukta anne ve baba alıp geldiler. Yine bunun gibi binlerce aile mağdur durumdadır. Ülkemizde eşler birbirinden ayrı olunca evlatlarımız anne ve baba sevgisiyle büyüyemeyince bu evlatlarımız yarın o gün, yarın başka bir gün bayrağımızı alıp vatanını savunacak. Bir eş düşünün, iki eş düşünün. Birbirini görmek için kilometrelerce yol gidiyorlar. Bunun hem maddi olarak düşünün, hem manevi ve psikolojik olarak düşünün. 696 Kanip'te kararnameyle kadroya alınmış olan arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin 375 nolu KHK'nın geçici 23 ve 24. maddesindeki kısıtlamaların bir an önce kalkmasını talep ediyoruz. Bunun mali olarak da bir yükü yoktur. Eşler birbirinden boşanma aşamasına gelmiştir. Psikolojileri bozulmuştur. Bugün İstanbul'umuzda bu basın açıklamasını yapıyoruz. 70-80 kilometre uzaktan hasta olan, engelli olan kardeşlerimiz var. Bir koşu geliyor. Devlet büyüklerimiz acaba bizim sesimizi duyabilir mi diye. Nedir bu çifte standart? Bunun zaten hükümet tarafından bir milletvekilimiz geçtiğimiz günlerde mecliste konuşma yaparken bununla ilgili yeşil ışığı yakmıştı. Fakat geçmişe yine dönüp baktığımız zaman 2020-2021 kamu çerçeve protokolunda da bu madde olmasına rağmen uygulamaya sokulmamıştı. 2023-2024 yılını kapsayan kamu çerçeve protokolunda yine aynı madde kondu. Çalışmalara devam edilecektir dendi. Fakat hiçbir şekilde bu konu gündeme gelmedi. Değerli arkadaşlar, işçinin halinden işçi anlar. Burada hepinizle gurur duyuyorum. Tek amacımız masumane olarak bu çifte standardın ortadan kalkmasıdır.
Vergide adalet istiyor işçilerimiz. Ocak'ta zam alıyor, Nisan ayında vergiyle bu zam eriyip gidiyor. Ne kazanıyor ki bu emekçilerimiz? Bu vergiler alınıyor bizden. Acilen bununla alakalı muhakkak ve muhakkak bir düzenleme yapılması gerekiyor. Yine kamuda çalışan, özellikle 696 kanun hükmünde kararnameyle kadroya alan kardeşlerimiz adına meslek kodu mağdurlarımız var. Çalışan emekçi 10 senedir, 15 senedir masa başında veri hazırlama personel olarak çalışıyor. Fakat meslek koduna SGK'ya baktığımız zaman temizlik personel olarak gözüküyor. Neden? Çünkü sen KHK'lısın diyor. Bu kişi masa başında görev yapıyor. Bir altın bileziği var, bir diploması var. Yıllardır masa başında görev yaptırdığın bir personeli neden halen meslek kodunu temizlik olarak gösteriyorsun? Sosyal Güvenlik Kurumu'na bununla ilgili şikayet gittiği zaman, müfettişler gelip gördüğü zaman bu yasalara aykırı bir şey değil midir? Kurumlar ceza yer. Arkadaşlarımız tehdit ediliyor ya. Meslek kodumu değiştirin benim lütfen diyor. Ben yıllardır masa başında size hizmet ediyorum. Başhekim sekreterleri var. Santralde olan kardeşlerimiz var. Fakat meslek kodu temizlik olduğu zaman işte idarecilerimiz ne yapıyor biliyor musunuz? Eline bir sopa alıyor böyle tabiri caizse. Bak benim canımı sıkarsan, beni üzersen eline paspası veririm diyor. 15 yıldır sen bu kardeşimi masa başında bir memur gibi çalıştırmışsın. Bu kardeşimiz sizden rica ediyor. Kardeşlerimiz, emekçi kardeşlerimiz. Ben ne görev yapıyorsam SGK'ya benim bildirimi bu şekilde yapın diyor. Ama nafile kimse emekçinin sesini duymuyor. Bu Şubat günü bu soğukta meydana gelen arkadaşlar, biraz daha geriden çekelim değerli arkadaşlar. Çok yakından aldık. Arkadaşlarımız da bir görsünler. Burada bu emekçiler bu belirtmiş olduğumuz konular hakkında, sorunlar hakkında duygularını dile getirmek için bize söz hakkı vermiştir. Biz Huzur Sağlık İş Sendikası olarak da her zaman emeğin ve emekçinin yanındayız. Hepinizle gurur duyuyorum arkadaşlar. Buradaki sayı önemli değil. Önemli olan ortada bir haksızlık varsa bu haksızlığı dile getirmektir. Talep etmektir. Sendikalar da bu yüzden vardır. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz inşallah. Bravo.